Merhabalar, bugünkü videomda yapacağım şeyleri kesinlikle evde denemeyin, yapmayın. Çünkü gerek yok. Yani birincisi gerek yok. İkincisi kendinize ve cihazınıza zarar verebilirsiniz, yakabilirsiniz, maddi hasar oluşabilir. Gerek yok yani, böyle bir şey yapmamıza gerek yok. Üçüncüsü arkadaşlar, ben bu videoyu eğlence amaçlı yapıyorum ve reel hayatta hiçbir karşılığı yok. O yüzden dediğim gibi yapmayın, etmeyin. Peki neleri yapmayalım, etmeyelim diye söylüyorum. Birincisi arkadaşlar, eğer elinizde on altı yıllık bir bilgisayar varsa ona Windows on bir yüklemeyin. Gerek yok. Çünkü tam bir rezalet. Yani Windows on bir bu bilgisayar için tasarlanmamış. Şu an zaten çalışıyor ama sadece gösteriş olarak çalışıyor. Kesinlikle, e, reel hayatta bir kullanım alanı yok. Rezalet bir şekilde çalışıyor. Windows on birin kendisi zaten bunun için tasarlanmamış. O yüzden gerek yok. İkincisi arkadaşlar, eğer elinizde on altı yıllık bir bilgisayar varsa ona kesinlikle R T X dört bin yetmiş Ti bağlamıyoruz. Gerek yok yani, böyle bir şey neden yapalım ki? Ben sadece eğlence amaçlı yapıyorum ve gösterim amaçlı yapıyorum. Sizin böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Üçüncüsü, hadi diyelim elinizde dört bin yetmiş Ti vardı ve bağladınız. Ee, ancak gücünüz yetmedi, güç kaynağınız yetersiz geldi ve güç kaynağına ihtiyacınız vardı. Kesinlikle bu güç kaynağını ekstradan eksternal bir güç kaynağı olarak kullanmayın. Ee, onu da söyleyeyim sizlere. Bunların hiçbirini yapmanıza gerek yok. Ben sadece bunu eğlence amaçlı yapıyorum. Dediğim gibi gerek yok. İkinci kez sizlere merhaba diyorum. İlk uyarıyı yaptıktan sonra videomuza başlayabiliriz. Biliyorsunuz bu benim ilk bilgisayarım arkadaşlar. Bununla ilgili zaten zilyon tane video yaptım. Artık açıklamaya bile gerek duymuyorum. Bu bilgisayarda şu an Windows on bir yükledim ve rezalet bir şekilde çalışıyor. En son güncelleme yaptıktan sonra biraz daha iyi oldu ve bu mavi ekran olayları gitti. Artık mavi ekran vermiyor. Ama halen arkadaşlar berbat bir şekilde çalışıyor. Ve ben de dedim ki arkadaşlar, ben bu bilgisayara daha fazla nasıl işkence yapabilirim? Nasıl işkence yapabilirim? Ve tabii ki aklıma ne geldi? Ben bunu arkadaşlar R T X dört bin yetmiş Ti'yi takarsam bence Ultimate <laughs> bir ulti atmış olurum yani. LoL'daki gibi bir ulti atmış olurum diye düşündüm. Ve bugün arkadaşlar R T X dört bin yetmiş Ti'yi bu bilgisayara bağlayacağız. Ee, ilk başta videonun başında da söylediğim gibi böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Ee, çünkü, e, böyle bir bilgisayarınız varsa zaten dört bin yetmiş Ti'ye neden böyle bir şey takasınız ki? Anlamsız. İkincisi dediğim gibi gücü yetmeyeceği için, e, bilgisayarınızı ve ekran kartınızı bozabilirsiniz. Bu bilgisayarda şu an arkadaşlar, e, G T X bin elli var ve bundan dört bin yetmiş Ti'ye yükselteceğiz. E, ama güç kaynağı yetmiyor. Güç kaynağı yetmediği için, e, daha demin gösterdiğim gibi bunun güç kaynağını değiştirebilirdik. Ancak arkadaşlar bunun güç kaynağını benim, e, orijinal bilgisayarımdaki güç kaynağıyla değiştirirsek çok sıkıcı bir video olacak. Ben de diyorum ki gerek yok. Yani onu <laughs> değiştireceğime, tamam biliyorum. O güç kaynağını çıkartana kadar a-, anam ağladı. Bayağı bir uğraştım arkadaşlar. Yani onu çıkartmak için en az on dakika böyle ter aktı. Çünkü içerisi de bayağı bir sıcak. Ama, e, ben öyle yapmayacağım. Başka bir yöntem buldum. Biraz daha eğlenceli olsun diye, biraz daha tehlikeli olsun diye başka bir yöntemden yapacağım. Hemen başlayalım.
Öncelikle evet.
İlk sorunumuz arkadaşlar R T X dört bin yetmiş Ti'yi bu kasaya sığdırmak. Aslında çok bir sorun değil ama yine de bahsetmek istiyorum. Şöyle koyduğumuzda şurada arkadaşlar çok hafif bir, e, fazlalık koyuyor bu ekran kartı tarafında. Ancak zaten ben bunu, e, biraz bükerek koyabilirim. Onda bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten ben bunu i beş dört bin dört yüz kırklı kasaya çok rahat bir şekilde sığdırabilmiştim.
O yüzden bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şimdi bunda P C I Express dört sıfır hızında ve X on altı boyutunda bir, e, şey var, slot var. Ancak bu P C I Express iki sıfır X on altı, yani zaten band genişliği ciddi derecede düşecek. Ama bu bizim, bizim için hiçbir problem değil. Çünkü zaten <laughs> yani bu L G A yedi yüz yetmiş beş bin anakart olduğu için arkadaşlar, yani işlemcisi en güçlü işlemciyi alsak, Q dokuz bin altı yüz elli falan alsak bile, e, hayli hayli darboğaz yapacak. Zaten benim beş bin yedi yüz X, Ryzen yedi beş bin yedi yüz X'e bile darboğaz yapıyor. O yüzden öyle hani band genişliği ile alakalı bir problemimiz yok. Esas problemimiz güç kaynağı ile alakalı. Çünkü bu güç kaynağı beş yüz watt olmasına rağmen on iki volt rayından üç yüz watt veriyor. Bu ne demek? Tek başına bunu bile doyuramazsın. Çünkü bunun T D P'si arkadaşlar iki yüz seksen beş watt. E, yani rezalet bir güç kaynağı. Hani tamam diyelim ki abi bu yedi yüz elli watt olsa ve, e, tam seksen plus falan olsaydı, atıyorum verimliliği yüksek olsaydı, e, bile kullanamazdık. Çünkü arkadaşlar bunda iki çarpı altılık bir gördüğünüz gibi P C I Express güç kabloları var. Bize lazım olan iki çarpı sekiz pin olan bir güç kaynağı. Çünkü bunların ikisi de arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz pin istiyor. İnternette aslında iki çarpı altı ile çalıştıran da gördüm. Ancak ben böyle bir riski tabii ki de alamam, almayacağım. Burada yapmamız gereken en mantıklı yöntem ne? Bu güç kaynağını benim, e, daha yeni zorla çıkardığım bu güç kaynağıyla değiştirmek. Çünkü bu altı yüz watt ve e, zaten sürekli bununla kullandığım için güzel bir şekilde kullanabiliriz. on iki volt rayından beş yüz seksen watt veriyor bu. Yani hiçbir sıkıntı olmadan kullanabiliriz diye düşünüyorum. Ancak dediğim gibi bu eğlenceli değil arkadaşlar. Eğlenceli değil. Benim yapmak istediğim şey bu ekran kartını buraya bağladıktan sonra bunu arkadaşlar ikinci bir güç kaynağı olarak kullanıp eksternal bir güç <laughs> kaynağı olarak kullanacağım. Yani üşendiğim için değil. Ben bu zaten güç kaynağını çıkartana kadar anam ağladı. Bayağı terledim falan. Ben amacım size bir konsept olarak nasıl yapılacağını göstermek. Bu gördüğünüz gibi arkadaşlar Zotac'ın G T X bin elli ve yetmiş beş watt'ta çalışıyor. O yüzden eksternal bir güç kaynağı için bir pine ihtiyacı olmuyor. Gönül rahatlığıyla kullanabiliyorduk. Ama aynı şeyi tabii ki bunun için söyleyemeyeceğim. Zor bela arkadaşlar R T X dört bin yetmiş Ti'yi bu kasaya sokabildim. Çünkü arkadaşlar burada G T X bin ellinin şurası, ismini bilmiyorum, ökçe diyeceğim. Bu ökçe arkadaşlar dört bin yetmiş Ti'de biraz daha uzun, bir milim daha uzun. O yüzden P C I Express yuvasına tam oturmuyordu. Ee, ve ben bunu çözmek için arkadaşlar arka paneli açabiliriz. Ama bu kasada arka paneli açmak mümkün değil. O yüzden arkadaşlar ben anakartın bir tane yuvasının, e, şeyini, yani vidasını gevşettim. Anakartı biraz kendime çektim. Öyle olunca P C I Express yuvasına oturdu. Bakalım bir sıkıntı <laughs> olacak mı bilmiyorum. Yani her şey sıkıntı olacak gibi. Neyse. Şimdi arkadaşlar zurnanın zort dediği yerdeyiz. Yani güç kaynağı meselesi. Dediğim gibi bu güç kaynağını biz, e, bu ekran kartını beslemek için kullanmayacağız. Bu güç kaynağını bunu beslemek için kullanacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu yapmanın iki farklı yöntemi var. Birincisi arkadaşlar şöyle adam akıllı bir, e, şey kullanmak, adaptör kullanmak. Ne, ne oluyor bu? E, birinci güç kaynağını buna, ikinci güç kaynağını bana bağladıktan sonra bunu da anakarta yirmi dört pin olarak bağlarsanız bu adaptör E, iki güç kaynağını bir güç kaynağı olarak kullanabilirsiniz. Zaten bununla ilgili bir shortsum var. İkinci yöntem de aynı yöntemin sadece biraz daha primitif bir yöntemi. O da arkadaşlar sizin eksternal bir güç kaynağı olarak kullanacağınız e, yirmi dört pinlik bu şeye e, siz iletken olan e, bir telle üçüncü ve dördüncü pini arkadaşlar şöyle bir short yapıyorsunuz. Short, short dediğim kısa devre yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve aynı şekilde e, bunun e, P C I Express yuvalarını bu ekran kartına doldurduğunuzda aynı şekilde bunun yaptığının aynısını yapıyor. Zaten gördüğünüz gibi burada arkadaşlar iki tane kablo var. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi üçüncü ve dördüncüye bağlı. Hatta bir farklı bir şeye bağlı da neyse ona bağlayabiliyorsunuz yani. Böylece ikisini de kullanabilirsiniz. Ben tabii ki arkadaşlar işi sağlam alacağım ve bunu kullanacağım. Bu ne demek oluyor? Yani şunun arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane ya. Birisini buna bağlayacağım. Şöyle bağlıyorum. Şöyle bağladık. Bak birincisi bağlandı. İkinci anakartınkini de buraya bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi ikisi birleşti ve ucunu da burada anakarta bağlıyoruz. Böylece iki güç kaynağı tek bir güç kaynağı olarak e, teoride kullanılabilecek. Ben bunu daha önce yapmıştım. Karşımızda tam bir hilkat garibesi oluştu. Bakalım çalışacak mı? <laughs> Çok merak ediyorum. Şimdi biraz karışık gözüküyor. Aslında basit. Şurada gördüğünüz gibi iki tane yirmi dört pini bağlayan bir adaptörle bunu anakarta bağladık. Bu tamam. Artı eksternal güç kaynağımızın iki tane sekiz pinini burada on altı pine çeviren bağlantıyla bağladık. Eğer sizin ekran kartınızda bu varsa bunu direkt bağlayabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi böyle bir şeyi asla yapmayın arkadaşlar. Bunu direkt olarak, yani siz güç kaynağını direkt olarak e, şeye bağlayabilirsiniz. Anakarta bağlayabilirsiniz. Böyle anlamsız şeylere girişmeye gerek yok. Ben sadece eğlence için yapıyorum. Kesinlikle denemeyin. Evet, hilkat garibimizi görüyorsunuz. Her şeyi bağladım. Şu an biraz gerginim, yalan söylemeyeceğim. Umarım bir sıkıntı olmaz. Yani teknik olarak bir sıkıntı olmaması lazım. Ve bu güç kaynağıyla bu güç, güç kaynağını arkadaşlar aynı anda açmış olmanız lazım. Onu da belirtmek istiyorum. İkisi de açık olduktan sonra fişe bağladığınızda ikisi de beraber açılıyor. Ee, o yüzden ikisi de açık olmalı. Şu an yalan söylemiyorum. Biraz gerginim. Ee, açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Korkuyorum. İkisini de aynı anda açmamız lazım. Bunu açtım. Bunu da açtım. Bakalım çalışacak mı? Uf, çalıştı. Bakalım görüntü gelecek mi? Ötüyor. Görüntü. Güç kaynağıyla alakalı. Bu dönmüyor mu? Son denemem. Evet, şu an dönüyor. Ekran kartının dönüyor ama bir dıt dıt sesi geldi ama görüntü gelmiyor arkadaşlar.
For sure.
Anlamsız videomuzun ikinci günündeyiz. Ee, ve birinci günümüz tam bir hezimetti benim açımdan. Ekran kartımızı bu bilgisayara bağlayabildik ve bu adaptörle iki güç kaynağımızı birbirine bağlayarak tek bir güç kaynağı olarak çalıştırabildik. Bu başarıydı.
Ancak bilgisayara ekran kartımızı bağladığımızda bip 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 sesler çıkartıyordu. Bunun sebebini bulamadım. Açıkçası çok da araştırmadım. Çünkü korktum yani ekran kartım yandı diye korktum. Hemen çıkardım. Videodan hemen sonra çıkardım. Ee, tekrardan bilgisayar, benim ana bilgisayarımı birleştirdim. Taktım. Bir şey yoktu. Bir sıkıntı yoktu. Ancak e, bunun sebebini bulamadım. Yani ben de komplo teorileri ürettim kendimde. Acaba diyorum ki e, bunun içindeki şu kablolar genelde artık A T X üç standartında olduğu için akıllı kablolar diye geçiyor. Ve bu e, güç kaynağını eksternal bir güç kaynağı olarak algılamış olup kendisini e, sağlama almak için kendisini kapatmış olabilir diye düşündüm. Ama bu yani tam bir komplo teorisi. Hiçbir dayanağım yok. Bilmiyorum. İkinci sebep olarak da arkadaşlar e, bir şey yanlış yaptık herhalde. O da olabilir. Bugün biraz daha güvenli bir deneme yapacağım. Bu güç kaynağını tamamen çıkartıp bizim normal güç kaynağımızı takacağız. Ve normal bir şekilde R T X dört bin yetmiş Ti'yi en azından bu anakarttan tekrardan çalıştırmayı deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Yani o kadar da aslında e, alengirli işlere girmemize gerek yoktu. Denedim, olmadı. Her şeyi olması gerektiği gibi taktım arkadaşlar. Güç kaynağımız takıldı. Burada ekran kartımız var ve her şeyi yani taktım ya, bir sıkıntısı yok yani. Gördüğünüz gibi. Şimdi e, bir sıkıntı olmadan çalışacağını düşünüyorum. Daha henüz çalıştırmadım. Korkuyorum çünkü. Endişeleniyorum biraz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi kader anı. Biraz endişeliyim. Bakalım çalışacak mı? Açıyorum. Şu an güç ışığını göremiyorum. Muhtemelen ekran kartı güç ışığını kapatıyor arkadaşlar. Çalıştı. Yine o hata bip bip hatasını veriyor. Bence ekran kartını sevmedi arkadaşlar bu anakart. <laughs> Bakalım görüntü geldi mi? Yok. Görüntü gelmedi. Allah Allah. Ne olabilir ya? Bip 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 hatası ne olabilir? Anakartın üzerindeki V G A'ya taktım arkadaşlar. Görüntü gelecek mi bakıyorum. Yok. Anakartın üzerindeki V G A'ya takınca da gelmiyor. Yani benlik bir sıkıntı yok. Muhtemelen anakartta bir sıkıntı var arkadaşlar. Ya da bu sistem çalışmıyor yani böyle. Anakartı çıkardığım an gördüğünüz gibi arkadaşlar görüntü geldi. Demek ki bu e, ekran kartıyla anakart uyumsuz herhalde. Yani bu P C I Express dört sıfır, bu iki sıfır ama öyle bir uyumsuzluk olmaması lazım. Backward compatible. Yani geçmişe dönük olarak bu ekran kartının bu anakartta çalışması lazım. Şimdi arkadaşlar çok anlamsız bir şey deneyeceğim. E, zaten bunu her bilgisayar tamiri videomda da deniyorum. E, belki diyorum ki bu bilgisayarda overclock vardı. E, overclock belki bu ekran kartıyla uyumsuzdur. Bilmiyorum. Tamamen komplo teorisi. Ama denemeye değer. Çünkü kaybedecek hiçbir şeyim yok. Ee, sizlerle beraber şimdi pili tekrardan takıyorum. Böylece overclock e, sıfırlamış olduk. Hadi bakalım şimdi tekrar açalım. Ya Allah bismillah. Ulan şu an korkuyorum ha. Hadi. Bip biplemedi. Tek bip. Aa, bir dakika bir dakika. Görüntü sesi duydum. Görüntü sesi duydum. Yanlış mı duydum? <gasps> Evet arkadaşlar çalıştı. <laughs> Oh my god. Çalıştı arkadaşlar. Bataryayı çıkartıp takmak işe yaradı arkadaşlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar F iki diyorum. Devam etsin. Bakalım Windows on bire giriş yapacak mı? Oğlum nasıl ya? <laughs> O kadar uğraştım. İki günümü harcadım. Evet. Of be. Of be. Abi zaten teoride böyle olması lazım ya. Çünkü P C I Express yuvaları backwards compatible. Yani sen arkadaşlar P C I Express beş sıfır taksan P C I Express iki sıfıra çalışması lazım. Ki çalıştı da yani. <laughs> Olay CMOS bataryasıymış ya. Ulan işe bakar mısınız? Şu an arkadaşlar gü-, e, gördüğünüz gibi, e, ekran kartının, e, sürücülerini kurmamış. altı yüz kırka dört yüz seksende açtı ya da sekiz yüzde altı yüzde açtı bilmiyorum. Ama <laughs> konsept olarak başardık. Başardık bakalım. <laughs> Başardık, süper, çok iyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altı yüz kırka dört yüz seksende tam dediğim gibi. Gördüğünüz gibi ekran kartımız bilgisayarda <laughs> güzel bir şekilde gördü. Tabii ki bunu şimdi driverlarını falan yüklemek lazım. Driverlarını yükleyeyim. Bir bakayım nasıl olacak. Allah Allah. Bir de aygıt yöneticisini açalım. Bilgisayarın C P U fanından ses geliyor ama yapabilecek bir şeyim yok. Şu an ona dokunmayacağım arkadaşlar. Display adapter, evet. Şu an driver kurmamız lazım. Bu ekrana gelmesi yaklaşık bir beş altı dakika sürdü diye tahmin ediyorum. Yani hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şeye dokunmuyorum bile. Ama inanılmaz derecede yavaş. Ee, overclock olmadığını arkadaşlar şuradan çok iyi bir şekilde görebiliriz. bir nokta altı gigahertz'ten iki nokta bire falan çıkması lazımdı. Overclock biz BIOS'u, e, sıfırladığımız için, e, attık. İyi ki attık çünkü ekran kartımız çalıştı. Ama bu sefer de Windows on bir inanılmaz derecede yavaş. Yani öyle böyle değil. <laughs> Size nasıl anlatacağım bilmiyorum. Öyle böyle yavaş değil yani. Başarılı, evet. Sonunda ya oldu. <laughs> Oldu ama çok saçma bir görüntü oluştu arkadaşlar burada. Hah, düzeldi ya. Ulan var ya, ekran gitti arkadaşlar, simsiyah oldu dedim, yine bir şeyler oldu. Yine bir şeyler oldu dedim ama şu an arkadaşlar oldu sonunda be. Sonunda oldu. Huu. R T X dört bin yetmiş Ti. <laughs> Ve arkadaşlar tabii ki Intel Dual Core E yirmi bir kırk ikilisi. Mükemmel ikili ya. Mükemmel ikili arkadaşlar. Böyle bir şey var mı? Bakın kırk dokuz derecede çalışıyor. on iki gigabaytlık V RAM'imiz. <laughs> Abi şaka mısın sen ya? Şaka mısın? Evet, R T X dört bin yetmiş Ti'mizi açabildik. Ray Tracing PhysX'i yüklememiş. Vulkan'ı yüklememiş. <laughs> Neyse, sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi P C I Express dört sıfır kendisininki ama şu an bir nokta birde çalışıyor arkadaşlar. Bakalım e, onu artırabilecek miyiz? İnşallah mavi ekran vermez. Render testi başlattık. Şu an bakalım yine P C I Express bir nokta birde çalışıyor arkadaşlar. Bir şey değişmedi. Ama çalışıyor. Render testimiz gördüğünüz gibi çalışıyor. Ve şu an elli dereceye çıktı sıcaklığı. Fanları halen dönmüyor. Çünkü elli beş derecede dönmeye çalışıyordu. Başlıyordu pardon, yanlış konuştum. Gördüğünüz gibi mükemmel.
<laughs> Tabii arkadaşlar ben burada ne yapacağım? Tabii ki arkadaşlar ben bunda oyun deneyeceğim. Bakalım öncelikle Warhammer çalışacak mı? Daha demin G T X bin ellide çalışmamıştı. Bir de şimdi deneyelim. Yok, halen çalışmıyor. Halen nazlı. Ama ben başka bir oyun daha denemek istiyorum tabii ki. Bu arada arkadaşlar geçen videoyu çektiğimde Windows on bir kendisine güncelleme yaptı. Ondan sonra arkadaşlar çok fazla mavi ekran vermiyor. Ee, şimdi sizlere Quake R T X'i indirdim. Daha demin bir on dakika falan sürdü. Normalde bir dakikada falan indiriyor. Ama bu bilgisayarda on on beş dakika sürdü. Ve gördüğünüz gibi inanılmaz derecede yavaş. Bakalım oyunu açabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. No, <laughs> o kadar indirdim ya. O kadar indirdim. Nasıl olur bu ya? Daha demin de bu hatayı verdi. Daha doğrusu ben, e, ana bilgisayarımdan kopyala yapıştır yaptığımda da aynı hatayı vermişti. Dedim ki acaba kurulmasında mı bir sıkıntı var? Kurulmasında bir sıkıntı yok arkadaşlar. <laughs> Bakalım ya, bir tane oyun açabilir miyim ya? Ben bir tane oyun açmak istiyorum. Bir tane, bir tane, bir tane. Hadi ne olur aç şunu. Aç. Yes. Sonunda. <laughs> Sonunda arkadaşlar bir oyun açabildik ya şu Windows on birde. Vallahi <laughs> tilt olmuştum ya gerçekten. Çünkü bakın Rise of Nation'ı denedik olmadı. E, Boltgun'ı denedik olmadı. Daha demin de Quake iki R T X'i denedik olmadı. Muhtemelen işlemciyle uyumsuzluğu var diye tahmin ediyorum. Umarım bunu açar. Oo, altmış F P S arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi dörde üç oranını şey yapmıyor, korumuyor. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi altmış F P S'te çalışıyor. <laughs> İşlemcimizi demek ki bu oyun işlemciye hiçbir yük vermiyor arkadaşlar. Ben buradan bu sonucu çıkardım. En azından açtık. Gördüğünüz gibi açıyor arkadaşlar. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Çekimi benim için gerçekten çok gergin, çok korkutucuydu. Ve çektiğim en gergin videolardan birisiydi. Çünkü, e, hem ekran kartında bir şey olsun istemiyordum, hem de evde yangın çıksın istemiyorum ya da ilk bilgisayarıma zarar gelsin istemiyordum. Ama zaten her şey teknik olarak, e, mümkün olduğu için sıkıntı olmadı ve her şey başarıyla gerçekleşti. Tek sıkıntımız gördüğünüz gibi BIOS pilini çıkartıp BIOS'u resetlemeyi unutmuşuz. Aslında bu benim aklıma nasıl geldi bilmiyorum. E, çünkü overclock'la alakası olup olmayacağını hiç bilmiyordum. Yani tamamen deneme yanılma yöntemiyle. Diğer, e, bilgisayarlarda biliyorsunuz BIOS'u, e, resetleyince hiç düzelme olmamıştı. İlk defa bunda oldu. <laughs> Bu da yani hiç alakasız, çok alakasız bir şey. Neden böyle oldu bilmiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar R T X dört bin yetmiş Ti gibi bir ekran kartınız varsa kesinlikle böyle P C I Express bir nokta birde çalışan bir, e, bilgisayara koymanızın hiçbir mantığı yok. Ben sadece göstermek amaçlı yaptım. Yani proof of concept yaptım. Böyle bir şey yapmamıza gerek yok ya. Neden yapıyorsunuz ki? Ben dediğim gibi göstermek amaçlı, eğlence amaçlı yaptım. Ama gördüğünüz gibi oldu ve mutluyum. <laughs> Ama bu kadar, e, emeğe değer miydi? İki gündür uğraşıyorum. Ne derler böyle ecel terleri döküyorum gerçekten. Çünkü ciddi derecede dün, özellikle dün çok korktum yani. Ekran kartım bozuldu mu diye falan çok korkmuştum. Ama sıkıntımız arkadaşlar BIOS'u resetlemekle alakalıymış. Ve o sorunumuz da çözüldü. Ve ilk defa Brotato oyununu da açabildik. <laughs> Diğer oyunları niye açmıyor bilmiyorum. Muhtemelen işlemciyle uyumsuzluk var diye tahmin ediyorum. Öyle. Bu da böyle bir videoydu arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Lütfen böyle bir şeyi evinizde kesinlikle denemeyiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.